Olay 15 Ağustos Pazar günü Yeni Mahalle Düz Sokak'ta meydana geldi. İki aile arasında çıkan kavgaya müdahale eden Turgutlu İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Amirliği'nde görevli polis memuru Özgür İ, bıçakla göğsünden yaralandı. Vatandaşların haber vermesiyle olay yerine 112 acil sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Ambulansla Turgutlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan polis memuru İ hemen ameliyata alındı. Memur İ'nin durumunun ağır olduğu öğrenilirken polis olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Polis tarafından başlatılan soruşturma kapsamında ikisi çocuk, ikisi kadın toplam 10 şüphelinin olaya karıştığı tespit edildi. Yapılan çalışmalar sonucunda 16 yaşındaki MCB kasten adam öldürmeye teşebbüs suçundan, diğer 9 kişi ise polis ekiplerine saldırı suçundan gözaltına alınarak emniyete götürüldü. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 6'sı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanırken 4 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan yaralı polis memuru Özgür İ'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.